Herkese merhabalar. Bu dersimizde 3. örneğimizi çözeceğiz. Örneğimiz bir sayının diğer sayının katı olup olmadığını sorguluyoruz manasında bir örnek. Yani bir sayının diğer sayıdan kastı ne? Atıyorum kullanıcı iki sayı değeri girdi. 10 ve 20 değeri girdi. Ne diyecek? 10 20'nin tam katıdır şeklinde bize çıktıyı verecek. Yani daha doğrusu 20 10'un tam katıdır. Çünkü 10 ile 2'yi çarptığımız zaman 20 sayısını elde edebiliyoruz. Yani bizim iki sayımızdan birisini bir tam sayıyla çarptığımız zaman diğer sayıyı elde edebiliyorsak işte bu bizim yani bu diğer sayının bizim girmiş olduğumuz bir sayının diğer sayının katı olduğunu gösteriyor. Şimdi gelelim işlemimizi yapmaya başlayalım. Kullanıcıdan ne yapacağız? Hemen iki tane sayı alacağız. Öncelikle şöyle input diyelim. Lütfen birinci sayıyı giriniz dedim kullanıcıya. Ctrl D ile bunu büyüttüm ve şuradaki şu kontrole bastım. Sağ tuşa bastım. Geldim şurayı yine kontrole basıp kelime bazlı imleçi geçirme işlemi yapıyorum. Böylelikle hızlıca işlemlerimi hallediyorum. Kullanıcıdan iki sayımızı istemiş olduk. Geliyorum artık karşılaştırmaya. Kullanıcıya diyorum ki eğer sayı 1 sayı 2'den küçükse ne olacak arkadaşlar? Ne yapayım hemen burada? Sayı 1 ve sayı 2'yi yer değiştireyim. Neden? Çünkü ben işlemlerimi yaparken ne yapacağım? Bizim büyük olan sayıyla küçük olan sayıyı böleceğim. Modülünü alacağım. Eğer modülü sıfıra eşitse zaten otomatikman tam katı olmuş oluyor. Çıktımı öyle değerlendireceğim için ne yaptım? Eğer bizim sayı 1 sayı 2'den küçükse otomatikman bunların yerlerini değiştirdim. Yani sayı 1 artık sayı 2 olsun, sayı 2 artık sayı 1 olsun şeklinde. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Demek istediğim tam olarak şu. Büyük olan sayıyı küçük olan sayının bölümünden kalan sıfırsa, yani modunu aldığımız zaman kalan sıfırsa otomatikman nedir? Sayı 1 sayı 2'nin tam katı olmuş oluyor. İşte burada yapmış olduğumuz amacımız oydu. Eğer sayı 1 sayı 2'den küçükse otomatikman sayı 1 ile sayı 2'yi yer değiştirelim ki bizim sayı, bu if'in içerisinde kullanmış olduğumuz bu sayı 1 büyük olan sayı olsun ki mod alma işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirelim. Aksi takdirde zaten küçük olan sayının büyük olan sayıya bölümünden kalan ne olacak? Küçük olan sayı olacağı için bizim işimize yaramayacak bir işlem bu. O yüzden burada otomatikman ben küçük sayıyı dediğimiz değeri, yani bizim kullanıcının girmiş olduğu küçük sayıyı sayı 2 değişkenin değerini atadım. Kullanıcının girmiş olduğu iki sayıdan büyük olan sayıyı da sayı 1'in içerisine atamış oldum. Geliyorum artık çıktımı vereceğim. Print diyorum. Yine formatı kullanacağım. Büyük olan sayı, şimdi onu birazdan büyük olan sayıyı sayı 1 şeklinde yazacağız. Küçük olan sayının, yani daha doğrusu işte atıyorum 5 sayısı, daha doğrusu 10 sayısı 5 sayısının tam katıdır şeklinde kullanıcıya çıktı veriyorum. Nokta formatta da şuradaki süslü parantezlere ne geleceğini belirliyorum. İlk süslü parantezimiz büyük olan sayı, ikincisi de küçük olan sayı olacak. Böylelikle hemen gelelim işlemimizi yapalım. Run dedim mesela. 15 girdim ve 5 girdim. Görmüş olduğunuz gibi 15 sayısı 5 sayısının tam katıdır dedi. Şimdi birinci sayıya 5 girelim, ikinci sayıya 10 ikinci sayıya 15 girelim.
Birinci sayıya 5 girdim. İkinci sayıya 15 girdim. Bakın görmüş olduğunuz gibi aynı çıktıyı aldık. Bu şurada yapmış olduğumuz işlem sayesinde. 15 sayısı 5 sayısının tam katıdır dedi. Gelelim else'imizi belirleyelim. Else de şu olacak arkadaşlar. Aksi durum. Hemen şunu şöyle Ctrl D yapıyorum. Ctrl D yaptım ve alt tuşuna basıp, alt ve shift tuşuna basıp bir alt satıra geçirdim. Böylelikle tekrar yazmak zorunda kalmadık buradaki işlemi. Burada da işte atıyorum 16 sayısı 5 sayısının tam katı değildir çıktısını vereceğim. Geliyorum. İlk sayıya 16 girdim. İkinci sayıya 5 girdim. 16 5'e tam bölünmediği için görmüş olduğunuz gibi 16 sayısı 5 sayısının tam katı değildir dedi. Şimdi bir de 5 ve 16'yı girelim. Yani ilk sayıya 5 girelim, ikinci sayıya 16 girelim. Bizim şurada yapmış olduğumuz işlem sayesinde sayı 1 değeri 16 oldu. Sayı 2 değeri 5 oldu. Haliyle aynı çıktıyı gördük ve doğru çıktıyı gördük. 16 sayısı 5 sayısının evet tam katı değildir. Biliyoruz. Programımız şu an başarılı bir şekilde çalışıyor. 100 diyelim, 20 diyelim. Bakın tam katıdır dedi. Burada da ne olmuş oldu arkadaşlar? Tekrardan şu operatör, yani daha doğrusu bu iki sayının birbiri arasında yer değiştirmesinde nasıl kolay bir şekilde yapıldığını tekrar hatırlamış olduk. Böylelikle programımızda yazmış olduk. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.